Merhaba arkadaşlar, Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz öncelikle hepiniz. Ee, paylaştığımız, hikaye olarak paylaştığımız bekar tüneklerinin yapım videosunu merak etmişsiniz. Biz de sizin için aynısından bir tane daha yapacağız ve bunları destek kuyruklarının kümesine monte edeceğiz. Ee, hemen yapımına başlayalım. Önce bu üçgen kısmın, şu üçgen kısmın yapımına başlayacağız. Onun için şöyle şunu da bırakalım. Ee, elinize bir tane palet tahtası alıyorsunuz. Ee, palet tahtası olması önemli. Palet tahtası olmazsa da en az kalınlığı iki santim olsun arkadaşlar, şuranın kalınlığı ki çiviler tutsun rahat rahat. Ee, şimdi tahtamız yirmi santim arkadaşlar. Biz bu yirmi santimi on santim ben gördüğünüz gibi hiza bıraktım. Bu on santimden keseceğiz. Öncelikle on santimi keselim şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar elimizde iki parça tahta olacak. Gördüğünüz gibi. Sonra tahtaları şu şekilde, bu tahta üste gelecek şekilde buradan birleştireceğiz. Elimizde bu şekilde üçgen bir parça olacak. Ee, böyle. Şimdi bu tahtaya rahat çakılması için çivilerimizi önden çakıyoruz. Sonra şu şekilde tekrardan tahtamıza çakıyoruz. Şöyle düzlüyoruz. Şöyle yakınlaştır. Şu şekilde düzleyip Elimizde gördüğünüz üçgen parça oluyor. Evet. Şimdi ben bu arka tarafını arkadaşlar, şurayı, bu kısmı yirmi beş santim aldım. Burayı istediğiniz boyutta ölçebilirsiniz. Hatta fazla yapıp mesela böyle kümesinize uygun olarak çift katlı da yapabilirsiniz. Şimdi biz tek tek yapacağız. Ee, bu şekilde bunu bırakalım. Şöyle bir tahta var elimizde gördüğünüz gibi. Ee, öncelikle tahtamızın birkaç parça üzerinde zımba var. Zımbaları çıkartalım hızlıca. Şurada da var. Burada var gene. Şimdi tahtamızın bu yüzünü kullanalım. Ee, ölçüyoruz arkadaşlar metremizde. Şöyle yirmi beş santim. Tabi kalemimiz de var bizim. Hemen işaretleyelim buradan. yirmi beş santimi şöyle düzlüyoruz. Ee, işaretli yerden keseceğiz arkadaşlar aynı şekilde. Keserken altına bir yükselti koymanız sizin için fayda sağlar. Biraz yakınlaştıralım burayı. Şöyle keselim hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz tahtamız ortaya çıktı. Şimdi şu şekilde duran tahtamızın şu yüzüne yapalım, hatta biraz daha iyi olacak gibi. Şu şekilde, evet, şurayı yakın göstereyim. Bakın köşelerine denk gelecek şekilde tam çivileri çakacağız. Şöyle hazırlayalım. Şöyle bir, şöyle iki, tam ortasına üç tane çivi çakacağız. Burayı bir yakın çek. Şöyle üç tane çivi çakacağız. Hemen çakalım çivilerimizi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde iki adet bekar tüneği oldu. Şimdi bunları destek kuyrukların kümesine monte edeceğiz. Şimdilik videoyu durduralım. Destek kuyrukların kümesine monte ettikten sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bekar tüneklerimizi yerleştirdik. Size dışarıdan çekimini yapıyorum. Destek kuyruklara yerleştirecektik. Fakat kümes çok dar olduğu için yerleştiremedik. O yüzden kısmet voskiler inmiş. Şöyle bir kenardan göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde altlı üstlü yaptım. Hem de dışarıyı seyretmeleri için tünediklerinde. Ee, şu şekilde gayet güzel olduklarını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Size bugünlük de böyle bir video çektik. Umarım bir gün üzerine tünemiş şekilde voskileri de çekeriz. Ama bu ya sen bu paçayla nasıl tüneyeceksin? Sen oraya nasıl tüneyeceksin bu paçayla? Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir Gömeç Güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.